Evet Fatih Bey, bugünkü menümüzde neler vardır acaba?
Evet, bugünkü menümüzde domates, biber, baharat karışımı ve burada hazırlamış olduğum tavuk fileto var. Bugün herkesin sevdiği gibi kolay bir hazırlama gerçekleştiren yemeğimizin adı tavuk sote. Her türlü ana yemeğe giriyor, kahvaltıya giriyor, öğle yemeğinde yeniliyor, akşam yemeğine pilavın yanında hazır oluyor. Onun için ben bunu göstereyim size. Aynı zamanda bunun iki kişilik öğrenci yemeği de olabilir yani. Onun için öğrenciler de bunu yapabilir. Dediğim gibi hem basit bir yemek hem de daha üstün lezzete sahip bir yemek. Şimdi malzemelerimizi sayalım. 5 adet sivri biber, 750 gram domatesimiz var. 750 gram tavuk filetomuz var. Yanı sıra baharat karışımımız, toz pul biber, normal pul biber, kekik, karabiber, kimyon ve tuz. Tavamızı aldık. Sıvı yağımızı döküyoruz. Yani 3 yemek kaşığı, 2,5 yemek kaşığı kadar olabilir. Evet, 2,5 yemek kaşığı zeytinyağı döktükten sonra bir de şöyle 10 gramlık bir tereyağı, lezzet vermesi açısından. Ocağımızın altını yakalım. Yağımız erisin. Bu yaptığımız tavuk sote malzemelerini verdiğim üzere 6-8 kişilik.
Şöyle içine de bakabilirsiniz. Şu an yağımız kızma durumuna gelmiş. Birazcık daha olduktan sonra artık malzemelerimizi başlayabiliriz. Evet, şu an hazır.
Kızım şu çocuğa git de bir yemek ver. Yemek istiyor anne.